O sesi dinleyeceğiz şimdi. Çok ilginç açıklamalar var Gülen'den. Onların %1'ini bile tanımıyorum ama bana sempati duyuyor olabilirler şeklinde bir açıklaması var. Bir dinleyelim, ardından yorumlarınızı alacağım.
Ben takipçilerimin kim olduğunu bilmiyorum aslında. Yapılan şeylerden dolayı sempati duyanlar olabilir. Daha evvel de böyle paralel adıyla, unvanıyla, başka şekilde bazı kimseler şöyle bir ad takıldı, nam takıldı ama ben çok samimiyetimle söylüyorum, %1'ini tanımam. Ama sempati duyabilirler kitapları okuyarak, gazetelerde ve jurnallerdeki yazılara bakarak, değişik panellerdeki konuşmalarla değerlendirerek yapabilirler. Ben takipçilerimin kim olduğunu bilmiyorum aslında. Yapılan şeylerden dolayı sempati duyanlar olabilir. Daha evvel de böyle paralel adıyla, unvanıyla, başka şekilde bazı kimseler şöyle bir ad takıldı, nam takıldı ama ben çok samimiyetimle söylüyorum, %1'ini tanımam. Ama sempati duyabilirler kitapları okuyarak, gazetelerde ve jurnallerdeki yazılara bakarak, değişik panellerdeki konuşmalarla değerlendirerek yapabilirler.
Evet.
Yani
Evet, kim olduğunu bilmiyorum diyor ama %1'ini bile tanımıyorum ama bana sempati duyuyor olabilirler.
şimdi Fettullah Gülen 10 yıldan fazladır yurt dışında. %1'ini bile tanımaması, şahsen tanımaması çok normal. Herkesin Pensilvanya'yı hele hele asker.